Merhaba Derin Medya izleyenleri. Bugün Balmun ekibinden Eylül ve Ceyhun'la beraberiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız?
Merhabalar.
Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Biz de çok iyiyiz. Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Koşuşturma.
Tabii etkinlik hazırlıkları normal.
Aynen.
O zaman hemen ben hızlıca ilk sorumla başlıyorum. Bu sene ikinci konferansınızı düzenliyorsunuz. Diğer konferansa göre ne gibi farklılıklar, yenilikler olacak?
Akademik açıdan başlayayım öncelikle o zaman. Ee, bu sene kriz komitesi sayısını biraz azalttık. Geçen sene e, iki üç üç şeklindeydi. iki G A, üç Special, üç krizde. Bu sene krizleri ikiye indirdik. E, special'ları dörde çıkardık. Böyle bir değişikliğe gittik. Onun dışında bu sene geçen seneye göre daha orijinal komitelerimiz var. Yani G A'ler, Derzek ve Sokum'u saymazsak geri kalan komitelerin hep kendi içerisinde bir e, hani mesela bazı konferansların bir yıldız komitesi olur. Hani dersin ki abi bu konferansa bu komiteye gidilir. Ben bizim special ve kriz komitelerimizin hepsinin bir yıldız komite olduğunu düşünüyorum. Bu sene öyle bir farklılık var akademide.
Orga için konuşacak olursak da birazcık bu sene okulu kullanmaya çalışacağız gerçekten. Geçen sene kışın yapmıştık. Gerçekten çok soğuktu bizim okul. Ee, o yüzden okulun tüm imkanlarını kullanamamıştık. Bu sene biraz daha hem okulu kullanacağız hem okulun bize sağladığı imkanları kullanacağız. O yüzden daha böyle interaktif şeyler bekliyor delegelere.
Çok güzel. Hemen o zaman ikinci sorumla devam ediyorum. Balmun tarihi nasıl başladı? Yani ilk fikir nasıl ortaya atıldı?
İlk fikir şöyle, e, biz kulübe ilk girdiğimizde aslında e, böyle çok deneyimli bir kulüp değildik. Yani bizim şeyimiz
Bizim dönem, bizim sadece bir üst dönemimiz vardı. Ondan önce pandemi girmesi sebebiyle çok önceki ablalarımız, abilerimiz bir iki kere katılmış.
zaten konferanslar evet gelip ziyaret etmişlerdi ama üniversite mezunu oldukları için yani çok e, bizi yönlendirecek birileri yoktu kulüpte. Biz böyle kendi kendimize işte bizim hazırlık senemizde gide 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 bir sonraki sene dedik ki hani artık biz de yapalım bir konferans. O, o şekilde başladı. Yani çok derin bir <laughs> hikayesi yok.
Melih Ocak'la alakası yok mu ya?
Keşke olsa.
Meli Ocak P R'ımızdı ya. Meli Ocak geçen sene her P R videosunda Meli Ocak vardı.
Bu sene çağırdık çağırdık gelmedi. Buradan da çağırıyorum lütfen.
<laughs>
Bir gün uğrasın.
Gelin lütfen.
Biz bir gün bir gün bir gün gelir ya. Onu konuşurum ben. Sıkıntı yok. <laughs> O zaman ekibinizden biraz bahseder misiniz hem akademi olarak, organizasyon olarak?
Sen başla, seninki biraz daha kısa.
Orga olarak başlayayım. Ee, biz bu sene biz orga ekiplerini daha çok okuldan oluşturmaya çalıştık. Hem memberler olsun, headler olsun hepsini daha çok okuldan deneyimli, farklı etkinliklerde bu koyduğumuz pozisyonlarda görev almış arkadaşlarımızdan koymaya çalıştık. Böylece yani okul içinde iletişimi biraz daha hızlandırmak için, okula biraz daha hakimiyetini, etkinlik sürecinde daha hızlı karar alabilmek için ve biraz daha tanıdık bir kadro oluşturmaya çalıştık. Orga ekibi bu şekilde.
Ee, akademi olarak da zaten hani, e, postlar da atıldı, görmüşsünüzdür. U S G'lerimizin hepsi hani kendi alanında çok deneyimli olan insanlar. Şimdi zaten birazdan komitelerle ilgili de bir soru vardı galiba, ona da geleceğiz. Yani benim aklımda gerçekten hani bu komiteyi yapacağım dediğim anda o insanlar belirdi ve çağırdım. Hem special olsun hem kriz için Alin de aynı şeyi destekler büyük ihtimalle. Hani o insanlar o komiteler için seçilmiş yapım, ya seçilmiş olabilecek insanlardı. O yüzden ben bu seneki akademi ekibimden çok memnunum. Hepsi deneyimli insanlar. O şekilde.
O komite için yaratılmış gibi.
O komite için yaratılmış. Hani bunu yapacağız. <laughs>
Peki, deneyim sayısı başvurunun kabulü için önemli bir faktör mü? First timer alacak mıyız?
First timer alıyoruz, evet. E, deneyim sayısı tabii ki de önemli bir faktör. E, zaten first timer ağırlıklı olan komiteler genelde her konferansta olduğu gibi yine G A komiteleri oluyor. O yüzden first timer arkadaşlar G A'leri tercih edebilirler. E, krizler ve special'lar için biraz daha aslında hem special deneyimi hem kriz deneyimi arıyoruz. E, yani çok nadir bir olasılık olur first timer birisinin krize ya da üst düzey bir special komiteye düşmesi.
Son zamanlarda evet her etkinlikte artış oldu. Peki sizi diğer etkinliklerden ayıran şey ne? Neden bal, bal?
Balmun olmamız.
<laughs> Şöyle, <laughs> bağımlı olmamız bir. İkincisi geçen sene yani bence açık ara en yapılan en iyi konferanslardan birisiydi bizim konferansımız.
Yani orga olsun, akademi olsun gayet yeterliydi.
Orga olsun, akademi olsun. Hani gerçekten mesela M N'lerde hep bir böyle şey olur. Özellikle yemek açısından. Bak burada ben bir akademici olarak Orga'yı öveceğim.
Evet. Olur böyle.
Ee, yemek açısından böyle franga döner ilk gün. Ee, böyle hamburger, pizza, ilk üç dilim falan filan. Biz geçen sene gerçekten hani bol bol
Akademi odasına sadece elli kutu pizza gönderiyorduk.
Evet, biz akademi olarak çok doyduk. Zaten mutlu akademi, doymuş akademi mutlu akademidir. O yüzden bu sene e, daha üstüne koyup ekstrasını yapacağız. O yüzden hem e, yiyecek içecek açısından hem de yine akademinin kalitesi olsun, komitelerin e, içeriği olsun. Bence bizi ayıran en büyük faktör bu.
Venue okul olacak dedik.
Evet, venue okul olacak.
Peki ulaşım nasıl? Konaklama var mı?
Konaklama yok.
Konaklama yok. Ulaşımımız şöyle, İncirli metrobüs durağı, hemen tarif veriyorum. İncirli metrobüs durağından Ömür tarafından on dakikada yürüyebiliyorsunuz. Metrobüs var. Onun dışında e, M bir e, B durağı oluyor galiba bu. Havalimanı tarafında olan ama M biri kullanabilirsiniz. Yine İncirli Bakırköy durağımız var. M üç var. M üçte hem İncirli'de yine kullanabilirsiniz. Okula daha yakın Haznedar var. Onun dışında Çalışlar'dan minibüsler ve otobüsler geçiyor. Eğer eviniz yakınsa onları tercih edebilirsiniz. Yani iki metrobüs, bir metrobüsümüz, bir de bir sürü otobüsümüz var.
Bir de Marmaray'la geliyorsanız, Marmaray'ı biliyorum.
<laughs> Ee, bak
Bakırköy'de inip e, hemen karşısındaki metro durağından Haznedar'a ya da İncirli'ye gelebilirsiniz.
M üç, evet.
Evet. O kadar aklımdaydı.
Peki direkt genel olarak komitelerden bize bahsedebilir misiniz? Special komitelerimiz olsun.
Ee, şöyle, bu sene G A komitemiz Sokum ve DISEC var. Klasik, e, first time'lar için koyduk. Onun dışında benim yani zaten ya kırk deneyimim var şu anda. Yaklaşık bir yirmi yirmi beşi U N S C'dir. Ee, U N S C'miz var, Melis var başında. Bu sene e, Melis var başında Kıbrıs e, sorununu işliyoruz.
Semi-crisis olacak. Zaten bütün komitelerimiz neredeyse birkaç tanesi dışında, yani hem G A'ler bir de Berlin Wall dışında çoğu semi-crisis olacak. Ee, onun dışında F I A var bu sene. Ben kendim çok büyük bir motor sporları fanıyım. Zaten e, F I A'ya ilk geçen sene biz I O C yapmıştık. Eğer geçen seneki Balmun'a geldiyseniz ve o zaman hani bu kadar olimpiyat komiteleri popüler değildi. Ee, bizden sonra diğer konferanslar da yapmaya başladı ve çok beğenilmişti. Bu sene de yine aynı profili korumaya çalıştık. Yani U N S C yanında bir tane sporla ilgili bir komite, onun yanında bir tane daha special ama tabii ekstra olarak bu sene Berlin Wall'u ekledik. Bir de House of Commons ekledik. Ee, o yüzden yine bir spor komitemiz olsun dedik. F I A var bu sene. F I A'nin zaten ilk başta bir ana agenda item'ı var. A I teknolojilerinin e, spora entegre edilmesiyle ilgili bir ajandamız var. Bir de üstüne e, secret case'imiz var. Bu konferans içerisinde açıklanacak bir şey ama eminim ki delegeler çok keyif alırlar. Özellikle motor sporlarıyla ilgileniyorlarsa e, keyif verici olacağını düşünüyorum onlar için. Onun dışında House of Commons'ımız var. Scottish e, Independence Act işliyoruz. House of Commons'ı ben daha önce yani delege olarak hiç yapmadım. Ve hani Emre var, Emre Talmaz ve Hakkı var şu an başında. Emre'nin daha önce yaptığı House of Commons'ları gördüm ve cidden çok güzeldi. Dedim ki bize de yap aynısını. Ee, o şekilde House of Commons arasında genelde keyifli oluyor. Delegelerden aldığımız geri dönüşlere göre. Ve e, Berlin Wall Summit var. Bu benim için yani böyle bazı komiteler olur ya, böyle düşünürsünüz ve hani dersiniz ki bunu yapmalıyız. Ben bunu aslında kendim yapmak istiyordum U S G olarak. Ama sonrasında dedim ki madem böyle bir komite fikrimiz var ve ekstra bir komite açacağız Balmun'a, yani dördüncü special'ı açacağız. Berlin Wall Summit'i açalım e, diye düşündüm. Ben zaten kendim delegeyken de e, U S G'lik yaparken de summit mantığını çok seviyorum. E, o yüzden biraz daha aslında Berlin Wall Summit hafif böyle fantastiğe giriyor gibi. Çünkü gerçekten hayatta gerçekten East Berlin ve West Berlin'in birleşip böyle bir summit yaptığı yok. Ama e, biz biraz daha olayı hem fantastiğe çevirdik hem de geçmişte olduğu için daha politik bir komite olacak orası. Yani orada direktif almayacağız. Sadece günün sonunda iki tarafta, yani summit mantığını bilenler bilir. İki ayrı kabine olur. Bu kabinelerde insan, işte delegeler konuşurlar. Hepsinin kendi bir rolü olur. Ve bu rollere göre karşı kabineyle iletişime geçerler ve belli bir toplantı atarlar. Yine bu sistem üzerinden ilerleyeceğiz. Yani kabine içerisinde geçirilen süreçler olacak. Ee, birlikte ortak debate atılan iki kabinenin birleştiği süreçler olacak. Biraz daha politik bir komite olacak orası ve cidden hani benim kendim yapmak istediğim bir komiteyi de Balmun için e, feda ettim gerçekten fikrimi.
Feda.
Onun dışında iki tane krizimiz var. Birisi H C C French Revolution, diğeri çok değer, çok kıymet gördü, yani çok fazla talep gördü. Ee, Hunger Games komitemiz var. Ee, F J C C Game of Pawns.
Onlar için de zaten French Revolution daha önce yapılan bir şey. Yani çok, e, ekstra bir şey değil ama tabii ki de, e, bizim kriz ekibimize çok güzel iş çıkaracaklarını düşünüyorum. Çok şu an uzadı. <laughs> Farkındayım. <laughs> Bir iç çekti. E, F J C C ile ilgili de şöyle bahsedeyim. Fantastik olacak zaten. Hani bir şey vardı, kısım vardı işte sizin sorduğunuz. E, herhangi bir kitaptan bir bölüm olacak diye. Kitaptan bir bölüm olmayacak. Ama şu an içeriği gizli. Yani tamamen bağımsız bir şey olacak ama aynı tema üstünden ilerleyeceğiz. Zaten delegelerde yani ekibimiz çalışıyor. Delegeler de geldiklerine görürler. Biraz daha hem F I A'deki secret case'i hem bunu daha, e, komite anında açıklamak üzerine gizli tutuyoruz şu anda.
Ee, kabuller ne zaman gelir diye sormuşlar. Başvurular ne zaman kapanır?
Kabuller yavaştan, yavaştan.
Kabuller şöyle. Evet, atmaya başlayacağız. Early'leri değerlendirdik. Hatta dün gece değerlendirdik early'leri. E, regular'ların bir kısmını değerlendirdik. Hala regular app'lerimiz açık. Late app'lerimize de başvurabilirsiniz. E, şu anda early'lerin cevapları gelecek. Bu hafta içerisinde gelir büyük ihtimalle.
Bu hafta içerisinde Cuma gününe kadar, yani ne zaman yayınlanır bilmiyorum ama e, onunda on birinde eğer öyle attıysanız cevabınız gelmiş olur.
Peki. Ee, aynı tarihte birçoğu konferansa çakışıyorsunuz. Biraz ofansif soru. Kendinizi rakip görüyor musunuz onlara?
Hayır.
E, şöyle, <laughs> şöyle e, zaten bir konferansa çakışıyoruz. Benim Acal'la da çakışıyoruz. İki konferansa çakışıyoruz. Acal ve Vefa'yla çakışıyoruz. E, başka çakıştığımız var mı?
Vefa, Acal.
Aynen.
Ya rakip olarak görmek değil de ekipleri kurarken hani arkadaşlarımız oluyor, gelir misin diyoruz, önceden söz vermiş oluyor. En büyük zorluğu bu. Yoksa hani bir rekabet ortamı olduğunu düşünmüyorum yani.
Mecburen herhangi bir etkinlikte çakışacağız.
Evet.
Yani.
Zaten bundan önce, e, biz tarih aradık. Çünkü normalde biz geçen sene kışın yapmıştık. Ocak, Şubat'ta yapmıştık ara tatilde. Bu sene Ocak, Şubat'ta yapmak istemedik. Geçen seneki teknik zorluklardan dolayı okul çok soğuktu vesaire vesaire.
Çok soğuktu.
E, bayağı soğuktu yani. Böyle gelen herkesin zaten şey tek şikayet falan
Ee, okulumuz otoparka benziyor, boyası yok, soğuk.
okul çok soğuk. Otoparka benziyor, soğuk. O yüzden bu sene dedik ki madem okulun halı sahası var, bahçesi var. Yani biraz bahara doğru yapalım da oraları kullanalım dedik.
Ve dediğimiz gibi okulun imkanlarını biraz kullanacağız.
Evet. O yüzden şimdi geçen sene de çok yani M U N sezonu denilen bir sezon var. Nisan, Mayıs, Haziran'ın bir kısmı. Hani bu, bu aralıkta bir boşluk bulmak çok zor. Hani her hafta bir etkinlik var. O yüzden çakışmamız çok normaldi.
Optimumda bir tarih tercih etmeye çalıştık.
Evet. Biz bunu göze alarak yaptık yani. Diğer konferanslar da eminim ki öyle yapmıştır. Yoksa kişisel olarak ekiplerle bir problemimiz yok.
Bir problemimiz yok çok şükür.
Evet.
Furkan'a selam buradan.
Lunch'ta halı saha mı olacak yoksa sanki böyle halı saha falan diye bir şey.
Ben belki P R etkinliği
<laughs>
P R etkinliği sürpriz.
olarak
Sponsorlar sorulmuş.
sponsorlar sorulmuş, hemen cevaplıyoruz.
Aynen.
Arkadaşlar bu sene, e, geçen sene tabii biliyorsunuz birçok sponsorumuz vardı.
<laughs>
Finansal sponsorlarımız olsun, yemek için sponsorlarımız olsun, snack sponsorlarımız vardı, bir sürü kahve sponsorlarımız vardı. Geçen sene ne varsa üstün, bu sene üstüne konmuş bir biçimde tabii ki var. Ürün sponsorlarımız olacak. Orada deneyebileceğiniz, biraz daha interaktif çalışmaya çalıştık bu sene. Bu sene burada da.
E, geçen seneki, geçen seneki o çok kafeinli kahveden yine var.
Çok kafeinli kahveden getireceğiz.
<laughs> Yine getiriyoruz, yine var.
Ekstra kafeinli kahveden tekrar getireceğiz.
E, dikkat edin, üç gün uyuyamıyorsunuz falan.
Normal kahve getireceğiz. Ee, gerçekten çok çeşitli, e, herkese hitap eden bir sürü farklı kategoriden sponsor almaya çalıştık. Loji ekibimiz hala çalışıyor. Yani konferans gününe kadar asla durmak yok.
Peki P R'da bizi ne bekliyor hızlıca sormuşken social olacak mı?
Social, social olacak diye konuştuk.
Yani daha tam yeri, venue'su net değil.
Daha net bir cevap veremiyoruz. Evet.
Ama büyük ihtimalle yapacağız.
Büyük ihtimalle social olacak. P R etkinliklerinden bahsedeyim. P R'larımız bu sene e, kendi okulumuzdan arkadaşlarımız e, ve değişik okulların P R ekibinde çok görev almış. Dışarıda sadece P R üzerine çalışan e, topluluklarda çalışmış insanlar. O yüzden bu sene biraz daha e, delegeye, katılımcıya yönelik daha açık bir P R'ımız var. E, daha çok etkinlik yapılacak, oyun oynatılacak. Tabii ki dans edeceksiniz.
Ve kalabalık bir P R ekibimiz var.
Ve kalabalık bir P R ekibimiz var. O yüzden e, her şeyinizle ilgilenebilecek. Yani lütfen bir derdiniz, e, konferans öncesi, konferans boyunca bir sorununuz varsa P R ekibiyle herhangi bir şekilde iletişime geçebilirsiniz.
Ben zaten Melih'i de ayarlayacağım bir gün.
<laughs>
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 Melih Ocak bekleniyorsunuz.
Çok daha iyi olacak.
Şimdi özel bir soru, kişisel bir soru. Katıldığınız en tuhaf etkinlik.
<laughs>
Ee,
Şimdi e, M U N bazında mı konuşuyoruz?
Hayır, genel etkinlik yani. Emel olursa daha şey olur.
Sen aklına varsa ilk sen söyle.
isim verebilir miyiz?
Tabii.
Konferans.
Evet.
Senin için sorun olmasın.
Senin için söylüyorum.
<laughs> Çok verme istiyorsan.
Ya e, bilmiyorum, heyecanlandım. Ya şöyle söyleyeyim.
Mesela diyeceksin işte Sobil yirmi dört.
İsim vermeyeyim.
Sen niye her şey, her şeyde Sobile saldırdın sürekli ya?
Sobil yirmi dört güzeldi ya. Sobil yirmi dört gayet güzeldi.
İşte söyle bir örnek verdim yani.
Sobil yirmi dört gayet güzeldi. Ben kriz ekibindeydim.
Yani yirmi üç.
Ee,
yirmi beşte krizdeydin.
şey diyebilirim, yani söylediğimde birçok insan anlar. iki bin yirmi üçte yapılan bir konferanstı ve asla yemek yememiştik.
E, bu genel şu M N'leri tarif ediyorsun. <laughs> Asla yemek yiyemedik.
Asla yemek ye- ama burada özel olarak bir yemek yememiştik.
Bir şey soracağım. Deniz kenarında mıydı?
Yok.
Değildi.
Tamam.
Değilmiş.
Okey.
Oha.
Bize söyleyin keseriz.
<laughs>
Olabilir sandım anlık olarak.
Keseriz, opsiyonel.
Bir şey soracağım.
Belki
Bir keselim.
Benim en değişik gittiğim etkinlik, ya ben şimdi benim çok fazla gittiğim etkinlik var. Ve ben mesela açıkçası yemeği falan çok önemseyen bir insan değilim yani. O yüzden akademik açıdan benim için galiba düşünüyorum.
Ama ben akademisi çok kötü olan bir yere gitmedim ki.
Ya ben her yere gittiğim için.
Ben öyle her yere gittim.
Her yere gitmiyoruz ya.
Şimdi ben bunu böyle konuşturma, kızardın zaten. Bir saniye düşünüyorum. Böyle şey buraya three hours later falan gireceksiniz. Sünger Bob'a dönüşeceğim şimdi.
Three hours later.
Ee, Bizal benim için de biraz değişikti. Birkaç <laughs> Bizal benim için de değişikti. Devam ediyorum üstünden. Ee, komite, benim ilk U S C'liğimdi bu arada Bizal yirmi üç. Komite içerisinde bir olay olmuştu board'la. Board'la ilgili bir olay oldu. Bir tık bir olay yaşamıştık orada. O biraz garipti ilk U S C'liğimde. Onun dışında akademiden çok değişik bir deneyimim olmadı. Yani benim delegeyken gittiğim birkaç yer. Legacy yirmi dört. yirmi dört mü? yirmi üç mü?
yirmi dörde gelmedim, yirmi üç.
yirmi dörde gelmedim. Legacy yirmi üç. O herhalde. Orada şey, beni Nazi komitesine koymuşlardı ya krizde. O biraz beni üzmüştü yani, o kadar.
O kadar. Peki son sorum. Siz olsaydınız, delege olsaydınız hangi komiteye app atmayı tercih ederdiniz?
Ben, ben U N S C'ye atardım. <laughs> Yani benim, benim için çok bir şey yok. U N S C güzel. Eğer motor sporlarıyla ilgiliyseniz F I A'ya gelebilirsiniz. Ee, onun dışında biz dün app'lere falan baktık. Şey sorusu koyduk app'lere. İşte kriz komitesi seçtiyseniz ilk tercihinizdeki kriz komitesiyle ilgili işte elli kelimelik bir neden atıyorsunuz vesaire, onu yazın diye koyduk. Adamlar bayağı çok yükselmiş, özellikle şey Hunger Games'e. O yüzden çok mutlu oldum yani bu kadar insanların yükseldiğini görünce. Hunger Games'i seviyorsanız, e, F J C C'ye gelebilirsiniz.
Ya ben delegelik yaptığımda, ya akademi yaptığımda da kriz yapıyorum daha çok. E, o yüzden kriz komitelerinden birini tercih ederdim.
Hadi sen de French Revolution'da kimsenin, kimsenin gönlü kalmasın.
French Revolution diyecektim. Evet, French Revolution diyecektim. Ya ben e, fantastik çok yapamıyorum galiba ya. F J C C ben delege olsaydım büyük ihtimalle ikiye yazardım. O yüzden French Revolution.
Ne güzel. Şu an videoyu kapatmaya üşendim. <laughs> Evet.
Bitti, on dakikada hallettik falan.
Bu arada bugün Sabahattin Ali'nin vefat yıl dönümü. Allah'tan rahmet. Yok. Allah'tan rahmet.
Sevenlerine sabır falan denir ama daha kaldı.
Daha çok kaç yıl oldu öleli adam ya.
Aynen.
Evet.
Sevenleri de yok.
<laughs>
<laughs>
Niye oğlum, ben sabahları seviyorum.
Sevenleri, sevenleri.
Evet. Kuyucaklı Yusuf, içimizdeki şeytan, Kürk Mantolu Madonna.
Kürk mantoluna İlkokul öğretmenime hediye almıştım.
Hepsini severek okuyoruz. Oha ne yaptın o? <laughs> Kendinize çok iyi bakın Derin Medya izleyenlere. Şuradan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Balmun'u da şuradan takip edelim mi?
Edelim.
Edelim.
<laughs>
Melih Hoca'ya da bir son selamımızı gönderelim. <laughs> Bol öpücükler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.